Evet, Sayın Yurdunuseven buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Adalet Bakanlığı bütçesi içerisinde yer alan Ceza ve İnfaz Kurumları ile Tutukevleri İşyurtları Kurumu 2021 bütçesi üzerine AK Parti grubu adına söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle Gazi Meclisi ve ekranları başına bizleri seyretmekte olan aziz milletimizi saygıyla selamlarım. 2002 yılından beri AK Parti iktidara getirip bizlere bütçe hazırlama yetkisi veren aziz milletimize, partimize ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a verdiği destek nedeniyle şükranlarımı sunuyorum. Öncelikle siyahın beyaza, beyazın siyaha üstünlüğü yoktur diyen bir dine ve bir peygambere inanan onuru ile Başakşehir futbolcusuna yapılan ırkçı girişimi şiddetle kınıyorum. Adalet Bakanlığımıza bağlı Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü Taşra Teşkilatı'na bağlı kurumlarda görev yapan personelin sayısı 71.121 olup bunların 42.960'ı kadrolu, 28.000'i sözleşmeli, 161'i sürekli işçi statüsündedir. 2002 yılı Aralık ayı itibariyle ülkemizde 367 ceza infaz kurumunda 264.465 hükümlü ve tutuklu barınmakta olup bunlardan 72.000 kişisi Covid nedeniyle izinli bulunmaktadır. 2002 yılından bu yana 224 adet Avrupa Birliği normlarına uygun yeni ceza infaz kurumu inşaatı tamamlanarak 179.291 kişilik kapasite artışı gerçekleştirilmiştir. Aynı zamanda infaz rejimine uygun olmayan, yeterli eğitim ve iyileştirme çalışması yapılamayan, çok eski yapılardan oluşması ve bazılarının taş bina olması nedeniyle fiziki kapasitesi yetersiz olan 356 adet infaz kurumu kapatılmıştır. Mevcut ceza infaz kurumlarımızın elektrik, su, doğalgaz, sıhhi tesisat, çatı ve genel tadilatları kapsamında büyük ve küçük onarımları ile yaptırılarak kurumlarımızın fiziki şartları da iyileştirilmiştir. Yine herkesin malumudur ki yıllardır infazlara ve mahkum isyanlarına tanıklık eden, darbe yıllarının acılarının yaşandığı cezaevleri de AK Parti döneminde müze haline dönüştürülmüştür. AK Parti olarak ceza infaz kurumlarını uluslararası sözleşmelerin belirttiği standartlara uygun hale getirdik. Ceza infaz sisteminde tutuklu ve hükümlülerin haklarını koruyacak gerekli tüm tedbirleri de aldık. Hükümlü ve tutukluların iaşeleri Sağlık Bakanlığı'nın belirlediği günlük kalori ihtiyacına göre hazırlanmaktadır. Hükümlü veya tutuklu aileleriyle birlikte kalan çocuklar için kreşler yapılmış, kurumda annesiyle birlikte kalan çocuklar ve süt emziren hükümlü tutuklu anneler için günlük iaşe bedelleri de artırılmıştır. Sağlık alanında yapılan iyileştirmelerde ise hükümlü ve tutukluların tedavileri sırasında gerekli görülen her türlü ilaç, muayene, tetkik, tahlil ve tıbbi hizmetleri bakanlığımız tarafından karşılanmaktadır. Ayrıca hükümlü ve tutuklulardan maddi imkanı yetersiz olanların hijyen malzemeleri de bakanlığımız tarafından karşılanmaktadır.
Kurumlarda olası COVID-19 pozitif vakaların önüne geçilebilmesi için dinamik bir çalışma modeli oluşturulmuş, pozitif vaka belirtisine rastlanması veya pozitif vakanın tespit edilmesi halinde ise izlenecek yöntemlere dair etkin, süratli ve eşgüdüm içinde bir çalışma yürütülmesi sağlanmıştır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, işkenceye karşı sıfır tolerans politikası çerçevesinde insan hakkı ihlallerine hiçbir müsamaha göstermeyen bakanlığımız kötü muamelenin yaşanmaması ve bu yöndeki iddiaların ortadan kaldırılması için tüm yasal değişiklikler yapmış olup buna ilişkin tüm adli ve idari denetim ve sivil izleme mekanizmalarını da oluşturmuştur. AK Parti olarak iktidara geldiğimiz günden bugüne kadar ceza infaz sisteminde köklü değişiklikler ve önemli reformlar gerçekleştirilmiştir. Bugün gelinen noktada sağlanan değişim ve gelişim sürecine ivme kazandıran tamamlayıcı unsurlardan birisi de kuşkusuz başta Avrupa Birliği olmak üzere diğer ülkeler ve uluslararası kuruluşlarla yapılan işbirliği çalışmaları ve bu kapsamda yürütülen projelerdir. Bu manada ceza infaz kurumlarında terör ve tehlikeli mahkumların idaresinin iyileştirilmesi ve radikalleşmenin önlenmesi eşleştirme projesi, ceza infaz kurumlarında sivil izleme kurullarının etkinliğinin Avrupa standartları doğrultusunda artırılması projesi gibi ceza ve adalet alanında pek çok Avrupa Birliği destekli projeyi başarıyla yürütmüş ve halihazırda yürütmeye devam etmekteyiz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İş Yurtları Kurumu, hükümlü ve tutukluların meslek ve sanatlarının korunup geliştirilmesi için bir mesleki ve sanat öğrenmeleri amacına yönelik olarak çalışmaları sağlamak üzere 1997 yılında kurulmuş özel bütçeli Adalet Bakanlığı'na bağlı bir kuruluştur. Bu bağlamda hükümlü ve tutukluların mesleki eğitimlerinin sağlanması yanında ayrıca Adalet Bakanlığı'nın merkez ve taşra teşkilatı ile bağlı kuruluşlarının yatırım ve cari ihtiyaçlarını da karşılamaktadır. Hükümlü ve tutukluların istihdam olanaklarının ve meslek kazanım oranlarının artırılması için iş yurtları, ortak üretim ve işbirliği programının usul ve esaslarına dair yönetmelik hazırlanarak resmi gazetede yayınlanmıştır. Bu sayede diğer kamu ve kuruluşlar ile özel sektör paydaşları arasında sağlıklı işbirliği kurularak hükümlü ve tutukluların meslek sahibi edinmelerine yönelik imkan sağlanmıştır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri,
Tamamlayın sözlerinizi.
2021 bütçemizin tüm ülkemize hayırlı olmasını, hayırlı hizmetlere vesile olmasını diliyor. Başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere bugüne kadar görev yapmış bütün Adalet Bakanlarımıza, bütçenin hazırlanmasına emeği geçen Plan Bütçe Komisyonu'ndaki tüm milletvekili arkadaşlarımıza, tüm Adalet Bakanlığı personeline ve gerçekten büyük bir özveriyle çalışan infaz koruma memuru kardeşlerime saygıyla selamlar, Gazi Meclisi saygıyla selamlar, saygılarımı sunarım.